Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah kahvaltısı için ıspanaklı omlet tarifini paylaşacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ıspanaklarımızı ayıkladık. Sirkeli suda beklettik. Şöyle bir avucumuzun içerisine sıktığımız kadar yaklaşık 150-200 gram kadar ıspanağımız var. Sap kısımlarını ayırdık. Sadece yaprak kısımlarını kullanacağız. Ispanağımızı ince ince kıyalım. Ispanağı kabımıza aldık. Şöyle içerisine biraz tuz ilave edip elimizle birkaç dakika bu şekilde ovalım. Kabımızın içerisine 2 adet yumurtayı, 1 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz ilave edip hepsini karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 paket kabartma tozunu ilave edip tekrar hepsini çırpalım. İçerisine sıktığımız ıspanağı ilave edip şöyle bir tekrar karıştıralım. Ununuz az gelirse un miktarınız arkadaşlar un ilave edersiniz. Yeterli, benim unum bu kadar olması yeterli ve içerisine şöyle bir avuç kadar kaşar peyniri de ilave edip hepsini tekrar karıştıralım.
Tavamıza 2 yemek kaşığı zeytinyağını koyduk. İçerisine yaptığımız ıspanaklı omletimizi ilave edip her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Üzerini kapatıp kabuk bağlayana kadar pişirelim. Arkadaşlar omletimiz pişti. Gördüğünüz gibi üzeri kurumuş halde. Ben şöyle bir kapağım var. Kapağımı yağladım. Tabakta kullanabilirsiniz. Şöyle üzerine kapatıp ters çevirip bakın arkadaşlar, harika kızarmış. Öbür tarafını da bu şekilde bir 5 dakika kadar üzeri açık pişirelim. Arkadaşlar ıspanaklı omletimiz pişti. Nar gibi de kızardı. Ispanaklı omletimizi şöyle keserek göstereyim ben size. Şöyle bakın arkadaşlar, sünger gibi oldu, çok güzel. İçerisinde hiç çiğlik yok. Sabah kahvaltılarınız için harika bir tarif. Diyet yapanlar için de hem ara hem kahvaltılık öğün olarak yapabilirler arkadaşlar. Tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.